Ve kameralarımız Cbü İdman Yurdu takımının as başkanı Özkan'la birlikte hocam. Özkan Makine olarak da CBÜ'ye sponsor oldunuz ve muhteşem bir galibiyet geldi. Neler söylemek istersin?
Güzel bir mücadeleydi. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Takım arkadaşlarımız prim diyor. Primi nasıl açıklayacaksınız?
Röportajdan sonra ben onların hepsine tek tek açıklayacağım.
<laughs> Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Bravo başkan.
Ve kameralarımızda şimdi Emir ve Uğur var. Öncelikle Emir'deyiz. Emir, nasıl yorumluyorsun mücadeleyi?
Valla güzel bir maç oldu. Arkadaşlarımız da yetenekli arkadaşlarımızdı. Keyifli bir mücadele oldu bizim için de. Ama hala eksiklerimiz var. İlerleyen haftalarda daha iyi olacağız. Sözü sana bırakayım, karım bekler beni.
Teşekkür ediyoruz ve Uğur'dayız. Uğur, nasıl değerlendiriyorsun mücadeleyi?
Abi böyle yaparsak biz finale kadar kalamayız. Bizim takım çok kötü normalde. Ama şimdi bizim Mehmet hocamız oynadı bugün. Gol atmaya çalıştı. Olmadı. İleriki maçlarda Mehmet hocamızdan gol bekliyoruz. Ha, bu arada Galatasaray'ın aldığı Koray Gunter bizim Yunus Emre'nin kuzeniymiş. 2 dakika top oynadı Dortmund'da. Bizi övüyor onu. Buradan Galatasaray yönetimine sesleniyoruz. Koray Gunter'i 2 haftaya yollayın. Bunun olmaz.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.